Önce şu, önce pamuk şeker döküyorsun şunun üstüne, pamuk şekeri yok oluyor.
Deney mi yapacağız yani?
Evet.
Ne yapmam lazım benim bunun için?
E şu ayarla, ben de pamuk şekeri getireyim buraya.
Tamam. Ne yapacağız peki şimdi?
Önce bir pamuk şeker alacağız. Şöyle.
Tamam.
Yok oldu.
Hmm, bu deney miymiş bunun adı?
Evet.
Nereden öğrendin bunu?
Evet, parçamdan bak yok oldu. Alçak bile alamıyorum.
Ha, Fatih Selim böyle deneyler mi yapıyor?
Evet. Yok oluyor hemen. Öyle hemen o yok oluyor. Öyle ha, hemen kayboluyor.
Hmm, pamuk şekeri o yüzden mi aldın?
Evet. Bir de yemek için.
Hmm, yedin mi peki?
Daha yemeyeceğim çünkü bulaşıyor her yerime.
Hmm, peki.
Pembe suyu dönüşmesi gerekiyor.
Ama ben söyleseydin şeffaf bir kaba koyardım suyu. Bilemediğim için böyle bir kaba koydum. O yüzden rengini göremedin. İstersen deneyi burada durduralım. Sana cam bir kaba su koyayım. Bakalım pembe olacak mı?
Tamam. Tamam olur.
Tamam, bekle o zaman. Evet, sana cam kapta su getirdim. Al bakalım deneyini tamamla. Nasıl oluyormuş görelim.
Gördün mü? Pembe oluyor.
Tam göremedim aslında. Hepsinden mi yapsak? E, yok oldu.
Çünkü yok oluyor suydu.
He, su da eridi mi yani? E, güzelmiş.
Bak eridi.
Tamam, biraz daha çok koy istersen. Yavaş yavaş mı yapmak istiyorsun?
Öyle çok koyarsam bir daha almak.
Ne oldu? Ne dikkatini çekti?
Ya, ya, ya bulaşmayı.
Evet, suyun rengi değişiyor gerçekten Demir Ali.
Evet.
Fatih Selim'den öğrendin demek ha? Başka ne yapıyor Fatih Selim?
Bir de karıştırıyor. Dur çatal alayım da karıştır.
Hmm, evet, değişik bir deneymiş.
Ya. Hani öyle böyle.
Nereden geldi bir anda peki bunu yerken durduk yere aklına? Daha önce mi izlemiştin?
Evet. Şimdi de izledim.
Peki.
Naz uyandı.
Yok, Nazlı uyanmadı. Nazlı'nın sesi değil o.
Bak yok oldu.
Ve rengi değişti. Harika.
Güzel deneymiş değil mi?
<laughs> Evet, güzelmiş. Ben de ilk defa gördüm, öğrenmiş oldum. İstersen kuru elinle kopar, tutarken hemen erimesin. Heh.
Ama öyle de alamıyorum.
Yardım ister misin? İstersen ben sana pamuk şekerini şu dışarı çıkartayım buraya. Sen buradan şöyle parça parça al ve içine at bakalım dediğin gibi mi oluyor?
Böyle al.
Hey, çok iyiydi bu. Büyük yapınca daha çok belli oldu.
Bak, bak rengi değil. Bak bir daha rengi değişti.
Bence bundan sonra aldığımız pamuk şekerleri deney için kullanalım yemek yerine. Çünkü biraz sağlıksız ya.
Aa, güzel fikir anne.
Evet, daha renkli pamuk şekerlerden alırız. Mesela mavisinden falan.
Abisinden yok ki. Biz bunu hani ters ters bakkaldan aldık onu.
Orada yoktu ama başka yerlerde var.
Üzgünüm orada yok ama.
Hangi ters bakkaldan?
Evet, şu şurada.
Ha, arkadakinden anladım.
Arkadaki.
Orası sana ters mi geliyor?
Evet.
Her zaman gittiğimiz bakkal olmadığı için mi, yönü değişik olduğu için mi?
Evet bak dokunuyorum. Ama yok olmuyor.
Evet.
Erimiyor. Hemen.
Belki karıştırman için bir şeye ihtiyacım vardır.
Ee, yok oldu şimdi.
Evet. Bir şey olmaz. Sileriz oraları.
Dur bakayım.
Aa, Emir çok enteresan oldu.
Bunu daha küçük küçük yapalım. Gördün mü? Büyük oldu.
Evet. Fatih Selim'e kim öğretmiş bunu?
Ya kendi yapıyor.
Hmm. Annesi mi söyledi acaba?
Hayır.
Demek ki o da bir yerden öğrendi.
Ha, o da bir yerden öğrenmedik. Zaten Fatih'in hakkında, hakkında bunlardan var. Bak rengi değişmiş.
Hmm.
Ben sana gösteriyorum rengi değişti.
Evet. Suyun rengi de değişti.
Rengi. Bak şimdi bak bunun annesinden değil o rengi. Ama aynısı yani.
O ne renk peki?
O da kırmızı galiba. Bilmiyorum renk ne oldu.
Sanıyorum biraz daha koyu pembe.
Bilmiyorum.
Peki Fatih Selim de senin gibi eline sokuyor mu suyu?
Ya öyle şokuyor.
Yani suya elini sokuyor mu daha doğrusu?
Evet şokuyor.
He, tamam o zaman. Çünkü ben o videoyu izlemedim. Bir de ben izleyeyim, ben öğreneyim.
Bak rengi değişmiş suyun.
Evet.
Bir de pamuk şekerini tabii.
Peki başka söyleyeceğim bir şey var mı? Bu deneyi burada bitirsek olur mu?
Bitirelim.
Bitirelim mi?
Evet.
Temizleyeyim mi oraları ben?
Temizleme.
He.
Yap, deneyi bitirince temizlersin.
Tamam.
Ama anne bak çok güzeldi. Ne sen de yapmak istersin.
İzin veriyor musun? Tamam. Bir parça da ben deneyeyim bakalım.
Tıklama.
Küçük alayım, hepsi bitmesin değil mi? Bakıyorum Emir. Evet, pamuk şekeri suyun içine bırakıyorum ve yok oluyor. Evet, harika. O zaman sen buna devam et. İşin bitince bana söylersin. Ben sana bir bez veririm, masayı silersin, olur mu? Tamam.